Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Akalpler Brawl Stars oynuyor karşınızda. Ee, evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Bugün markete de girdik. Markette e, ne varsa farklı kostümlerden, hangi kahramanın kostümü varsa biz de onlarla oynayacağız arkadaşlar. Değil mi? Bugün çok güzel bir içerik oldu. Aklıma geldi birden arkadaşlar. O yüzden de bunu çekmeye karar verdim. Evet, sonraki hadi devam edelim. Bull varmış. Bull'u alıyoruz. Bull gel bakalım boğa. Hepsiyle birer oynayacağım arkadaşlar. Ee, çünkü çok fazla e, kahraman kostümü var. O yüzden ben hepsinden birer el oynayacağım. Güzel de oynamaya çalışacağız bakalım. Bu arada utanmasa iki vuruş yapacak. Şuraya gitsen ne olur? Tamam alırsın kardeşim. Tamam alırsın. Yalnız şunda hafif bir bozukluk yok mu arkadaşlar? Habire hani bazen az önce gördüğünüz gibi böyle açık kalıyor kolları. Tamam kardeşim alırsın. Bari ölmeden şunları alayım. Şuradan kaçarız ya biz. E, e. Ben can doldururum ki. Al. Ben kaçarım ki. Hiç şeye bakmayın vallahi. Vallahi senin için aksesuar basamam. Hiç kusura bakma. Sen orada öleceksin. Tüh, çok üzüldüm. Bak üzülüyorum şu anda. Ayıptır yine de. Hmm. Yok, gitmeyeceğim. Şurada da Rosa var. Vurmasaydı alırdı. Bu gerçek Laz mı? Yok, girmeyelim biz buna. Yok, sonra bizi mahvedecek. Bir ultimizi dolduraydık ya. Bir ultimizi dolduracaktık. Biz şunların kavgasına girek. Daha bizde bir şey ekmek çıkar herhalde değil mi? Yok kardeşim, biz almayak. Aa, bas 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 bas. Zorlamayı severim kardeşim. Sen şöylesin, şu anda ultinde yok. Ben seni alırım.
Bıt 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 bıt. Tak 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 tak. Uf, ultimi de bassaydım alıyordum. Neyse arkadaşlar. Evet, geçiyoruz diğer kahramanımıza. Bakıyoruz diğer kahraman kostümlerinden hangisi var. Bakıyoruz, bakıyoruz. Evet, Colt'unki var. Colt alıyoruz arkadaşlar, yapıştırıyoruz. Aldık Colt'umuzu. Yazık, Colt'ta da hiçbir skin yok arkadaşlar. Bugün de Colt için yakıyoruz. <laughs> Şaka şaka tabii ki. Şakaydı. Çok kötü bir şakaydı galiba. Collect alırsın, tamam. Anladık. Bunun mesafesi bizimkinden daha mı uzun acaba? Tam tamam tamam tamam. Tamam abicim, tamam. Sakin. Sakin oynuyoruz. Acaba bunun şeyi ne yapıyor ya? Heh, aksesuara boşa gitti. Kolsuz kardeşim, sabahtan beri ateş ediyorsun. Kolsuz. Kolsuz. Şurada birisi var galiba. Ha, varmış. İyi ki girmemiştim arkadaşlar, yoksa gireceğim valla. Ama öl. Tüh, ölmedi. Canlarda, çallarda yıldız gücü var arkadaşlar Rosa'nın. Ona göre can yeniliyor arkadaşlar. Kendin karşının kardeş. Yok. O değilmiş. Ops. What? Ay, o nasıl bir can? Alırdık yoksa ya. Hep de ikinci oluyoruz var ya. Neyse, geçelim diğer kahramanımıza. Kahramanımıza dedim bu arada. Neyse, komik değildi. Evet, Brock varmış. Hepsine bakalım, ondan sonra tek tek şeyleri alırız zaten. sekiz bit varmış. sekiz biti hiç sevmiyorum arkadaşlar var ya. Brock gel bakalım. Şunun var ya kalın roketi bayağı vuruyor arkadaşlar. Ee, onun da öğreticisini, öğreticisini çekeyim mi? E, bu hesapta. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Siz de video izlersiniz. Çok güzel olur. Öyle bir kolsuzluk yok ya.
Ama alırım ucundan. Alırım ucundan. Şuradan şöyle yapıştırıyoruz. Yapıştırıyoruz. Hop, canım az kalsın ölüyordu la. Buna da çanç e, kontrol etmek ölüm arkadaşlar ya. Ölüm ölüm. Şunu öldüreyim mi? Hadi öldüreyim. Yok, öldüremedik. Başaramadık. La ölüyoruz. Tüh. Sinirlendi. Hop. Güm. Hop güm. Hep de onu alıyorsunuz la. Biraz da bana ölün la. Hadi la. Hadi la. Hop. Öldü. Nice. Bunun üzerine bir like atarsın kankam. Zaten atmışsındır sen, ben sana güveniyorum, hadi. Diğerine geçelim arkadaşlar. Bu arada kanalımıza da abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Evet, geçiyoruz. Diğer kahramanımızda ne varmış? sekiz bit vardı galiba. Bakıyoruz. Evet, sekiz bit varmış. sekiz bit gel buraya. Nerede? La sekiz bit nerede? Dur bir dakika. sekiz bite bakıyorum. Bir göremedim. Dur. Heh, buradaymış lan, göremedim. Neyse, geçiyoruz arkadaşlar. <laughs> Biraz garip oldu da neyse. Bu da çok yavaş yürüyor arkadaşlar ya. Çok yapıştırır bu bizi. Ama dibine girersem ben yapıştırırım. Yok, bununla uğraşılmaz ya. Evet. Sen öleceğiz. Sen öleceğiz. Ben değil ama sen öleceğiz. Çok yavaş yürüyor ya. Ee, öleceğiz demiştim ben sana. Arkadaşlar bak, bunun ultisi çok güzel. Allah'tan ultisi var. Ultisi olmasa da ne yapacak arkadaşlar bu kahraman, yazık, çok yavaş yürüyor. Burada Edgar vardı galiba. Eğer o videomu da izlemediyseniz koyarım açıklamalar kısmına.
Çok güzel oynadım cidden o, onunla da. İzlemenizi tavsiye ederim. La la. Eee kırdım taretimi. Oo, nice. Neredeler? Kimse yok. Dibime girerse öldürürüm burada. Hepsini alayına tek. Yalnız var ya acıdım, ben yavaş yürüyorum ya. Hacı ben çok yavaş yürüyorum ya. Oo, nice tek. Hadi yok, alamadık. Yemedi arkadaşlar. Neyse geçelim. sekiz biti de tamamladık. Oo, güzel. Rütbe atladı. Geçiyoruz. Dur, yanlış yere girdim. Evet geçiyoruz. Geçiyoruz. Ve geçtik, sıradaki kahramanımız Bibi'ymiş. Yani Bibi güzeldir ya. Pek iyi olmasa da Bibi güzeldir. Adamdır yani. Pek oynamıyorum ama. Bibi nerede? Bibi ha. Ya Bibi şuradaymış. Kızma kız bana. Hemen. Bakıyorsun çatık kaşlar. Geçiyoruz arkadaşlar. Bu tarz videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atabilirsiniz aşağıdan. Tamam. Alamadık lan. Bu gel buraya. Hop. Şunu alınca dur. Troll mü yapsam? <laughs> Yok, şuna bekleteceğim. Hop gitti la. Niye attı ki acaba? Şu koltuğu şunun kucağına atabilsem çok güzel olur. Yanlış anlamayın, kucağına derken önüne yani, yanlış anlamak yok. Tamam kardeşim, kızmaya ne gerek var? Tamam tamam tamam, kızmayın kızma. Vurmuyorum tamam. Vurmuyorum tamam tamam lan tamam. Onu vursam ölmezdim la belki. Aksesuar basmaydı, basmasaydı ölmezdi bu arada. Neyse, başkalarının oyununa müdahale etmiyoruz. Biz kendi oyunumuza bakıyoruz. Sonra videomuzu bitiriyoruz. Tamam, Bibi'yi de oynadık bakalım. Oo, uzadı video biraz.
Oynadığımız kahramanlarla bir daha oynamayacağız, söyleyeyim. Aynı kahraman var mı? Yok valla. Neyse arkadaşlar, bunun da diğer videosunu ay e, yeni yıl ay kostümleriyle olsun. Çünkü video çok uzayacak. E, ona göre yani arkadaşlar. O yüzden bugünlük benden bu kadar olsun. Tamam mı arkadaşlar? E, şurada da kutumuz var herhalde. Evet, kutumuz varmış. Hadi onu da açalım, videomuzu bitirelim. Hop. Bir karakter çıksaydı çok güzel olur. Neyse, kedi balı bir kez yer arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Akalpler Brawl Stars oynuyor. Ee, Brawl Stars'ı oynadık arkadaşlar bugünlük hakkımızı. Evet, e, sonraki günlerde görüşmek üzere. Bay bay.